Evet arkadaşlar, merhaba, hepinize iyi günler diyorum. Evet, şimdi The Forest oynayacağım. Biliyorsunuz yakında The Witcher 3 çıkacak ve o çıkmadan önce The Forest'ı biraz devam edeceğim. Uzun bir süredir oynamadığım için bakacağım ne tür değişiklikler var. Evet, hep beraber göreceğiz ne tür değişiklikler var. Hemen yeni oyuna başlıyorum. Evet, uçar içindeyiz. Evet, her şey her zamanki gibi ama bakıyoruz da yolcularımız yanımızda ve çocuk birkaç resim çizmiş. Elinde robot topu ve işte salınmaya başladık. Oh, biri üstümüzden uçtu. Onun gövdesi gitti galiba. Evet, gövdesi yok. Şu an uçan ve yere çakıldı. Oo, işte kurtuluyoruz. Kafa gitti. Hadi kendine gel. Evet, kendimize geldik ve işte çocuk orada. Ne hikmetse yolculardan hiç kimse yok. Ama şu yakışıklı arkadaş burada ve çocuğumuzu alıp götürecek şimdi. Ve de biz de hiçbir şey yapamayacağız. Kafamızı sallamak dışında. Getir, geri getir. Ve evet, başlayabiliriz oyunumuza. Yapacağımız ilk şey her şeyi toplamak. Evet, biliyorum üstün kan dolu ama önce her şeyi toplamamız gerekiyor. Ne bulursak, yiyecek, içecek, alet ne bulursak. Uçan içinden kuş geçti, gördünüz mü? Tabii oyun sonuçta hala yapım aşamasında. Evet. O sesi de geride bırakacağız ve hemen ormanımıza atılalım. Açalım şunu. O taşı aldık. Şimdi biraz ormana dolaşalım. Nereye gitsek arkadaşlar? Şunu da açayım da. Yalnız şu P'ye basayım da şunu elimden alayım. Hadi şunu istiyorum. Evet, içinde ne var mı? Evet, sargı bezleri, çikolata. İyi şeyler, lazım olacak şeyler. Ama bunu bırakayım, gezmek istiyorum buraya. Çünkü size ne tür değişiklikler oldu onu göstermek istiyorum. Evet, biraz dolaşalım bakalım. Aa, galiba kıyıya yakın bir yere düşmüşüz.
E'ye basınca ne açılıyor? Evet, işte kitabımız, hayatımızı kurtaracak olan kitap. Burada yapabileceğimiz şeyler gösteriliyor. Evet, işte böyle şeyler yapabiliyoruz. Duvar. Tabii hepsi odundan, ağaçtan. Evet. Odunları koyabileceğimiz şeyler. Kutular, sandıklar diyeyim. Masa, oturak. Aa, bunlar yeni. Su toplamak için. Evet. Su toplama kabı. Eti koymak için, kurutmak için galiba bu. Ve bu da tabii ufak bir bahçe. Güzelmiş. Aa, evet, bakar mısınız? Kaplumbağa kabuğundan yapıyoruz bunu. Dört dal ve kaplumbağa kabağında, bu yeni. Eskiden yoktu. Kaplumbağaları öldürebiliyorduk ama bir türlü kullanamıyorduk. Hani daha doğrusu kabuklarını sökemiyorduk ama şimdi onu da yapabiliyoruz. Çadır, herhangi bir şey değişmiş mi? Hayır. Ateşle ilgili yenilikler? Hayır. Neyse. Bunu kapatalım. Bir de işte soframız var daha doğrusu. Aletlerimiz, elimizde olan kullanabileceğimiz aletler. Fenerimiz var. Bir çikolatamız var, içeceklerimiz var, ilaçlarımız. Ve evet, göstergede pek bir değişiklik yok. Her şey aynı. Bakalım burada bir değişiklik var mı? Evet, bir kaplumbağa görecek miyiz acaba? Gösterdik iyi olurdu o zaman. Ay, ileride bir şey gördüm. Evet, ileride bir köpek hatta birkaç tane. Oo. Bildiğin katliam olmuş burada ya. 3 tane köpek balığı leşi var burada. Şu ileride ne var? Ah, bir kaplumbağa. 2 taneymiş üst üste. Bunlar terbiyesizlik yapıyordu galiba. Uygunsuz yakaladık onları. Neyse. Unutalım hemen. Şu kesebiliyor muyuz acaba? Oh! Aa, 2 tane miydi orada ya? Görmedim. Hayır, hiçbir şey yapamıyoruz. Zaten çürümüştür, evet. Şunları havada vurabilir miyim acaba? Hadi. Ah, şurada bir yerli var. E'ye basınca bir Aa, bu yeni. Evet. Kaldırabiliyoruz. Da ne işimize yarayacak onu bilemiyorum.
Evet, şimdi bunları parçalayabiliyorduk. Ama şimdi parçalamayacağım. Neyse biz... Hadi hop. Ah, vurdum. Vurmaya başardım. Tüylerini toplayıp kendimize ok yapabiliyoruz. Ne oldu? Neden alamıyorum? Direkt şöyle. Neyse ya, ben içeri doğru bir gideyim. Ormanın içine doğru. Çünkü yenilikleri görmek istiyoruz arkadaşlar. Abi sen ellerim hala kanlı mı? Ben bir suya girip çıkayım en iyisi. Yoksa enfeksiyon kapabilirim. Gerçi bunlar sudan gelmiş ve öyle yani. Suyun bana ne tür bir yarar olabilir bilmiyorum. Bir dalayım. Şu altta ne var? İlaç mı var? Dalabilir miyim acaba suyun dibine? Dur. Evet, aldım galiba. Çok güzel. Bu da yeni suyun altına dalınca hava göstergesi beliriyor. Yani suyun altında istediğimiz kadar vakit geçiremiyoruz. Evet, gerçekçi olmuş. Eskiden öyle değildi. Suyun altında yürüyorduk. Gerçi ona grafik hatasıydı ama bayağı işimize yarıyordu eğer 3-5 tane yerli geldiği zaman. Abi köy. Harika. Hemen uçağın yanındaymış. İşte uçak burada. O uçağın yanındaymış hemen. Ve yerliler hiçbir şey yapmadı. Daha doğrusu gelip çocuk kaçırdılar ama ondan sonra yani hiç gelmediler. Kimse yok mu acaba? Nerede bu yerliler? Bakar mısınız, kimse yok. O şu bir ayak mı? Evet. Kurutmak için herhalde dışarı koymuşlar. Şuraya bir şey bakar mısınız? Asmışlar. İnsan etlerini, vücut parçalarını kurusun diye. İyi de burada kimse yok. Neyse biz daha da derinliklere doğru gidelim de. Belki bir yerliyle karşılaşırız. Şurada bir mağara var. Mağaraya girelim isterseniz arkadaşlar. L'ye basınca ışık. Bir de bizim bir fenerimiz vardı. Oo. Çok ürkütücü. Şurada bir ışık vuruyor.
Fener asılmış, görüyor musunuz? Evet. El lambaları. Bir ses, bir işiyor galiba. Bayağı da dirilmiş bunlara. Aa, başka bir yerden mi çıktık? Bir saniye, ben girdiğim yerden çıkmadım değil mi? Olabilir mi? Yanlışlıkla. Pekala, olabilir vallahi. Bir bakalım. Ama değil galiba ya, yok. Dağın diğer tarafından çıktık galiba, evet. Neredesiniz? Hiçbir yerli yok ya. Aa hayır, ayrı taraftan çıkmışız. Ay aksi. Demek ki havaya bakarken şeyimi kaybettim. Hop. Hadi bakalım. Tekrar sahile mi gitsem? Ya da dur şuraya doğru gideyim. Hadi ama. Başka hayvanlar da mı yok? Acaba bölgeleri mi ayırdılar? Yani her bölgede değişik hayvanlar mı var yoksa rastgele öyle dağıttılar mı bilmiyorum. O yoruldu arkadaş. Susamış. O zaman hemen su içeyim. Tamamdır. Bir ara idare eder. Hiçbir yerli yok yalnız ortalıkta. Nerede bunlar? Geceler mi çıkacaklar acaba? Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Şu anda neredeyiz galiba acaba? Ah işte yeni bu ceylan. Yok da eskiden. Koş. Sana yetişeceğim, sana yetişeceğim. Hadi koşma. Kaçma benden. Hayır. Yetişeceğim sana. Yorulmuyor da. Hadi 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 hadi. Dur artık. Bir yerde otlansan artık.
Dört nala koşuyor. Oo. Ha, aksi nereye gitti ya? Dur yerinden. Ha, başardı. Sesimi çıkardı. Harika. Daha fazla et taşıyamıyorum. Normal yani, zaten koskocaman bir geyik. Bir ceylan yakaladık. Daha fazlasına ihtiyacımız yok. Şimdi nereye geldik onu takip edeyim derken hiç şeyimi kaybettim. Yolumu kaybettim. Geçen nereye gittiğimi bildiğimden değil de. Hadi ama hiçbir yerli yok burada ya. Şu ağacın bir tanesini devireyim arkadaşlar. Hadi. Hadi düş. Ha, o yorulmuş arkadaş. Gücü kalmamış. Hemen önce şunu yiyelim, sonra şunu içelim. Üstüne de bir şunu içeyim. Enerji veriyormuş. Al. Hadi bakalım. Devam et. Ya işte böyle ilaçlarla ayakta kalıyoruz. Uhu, üstüne çıkacağım. Evet, parçaladık. Şunları yiyebiliyoruz ama zehirli miydi bunlar yoksa? Bunlar zehirsiz olanlar. Evet, zehirsiz olanlar yiyebiliyoruz bunları. Çok güzel. Evet, önce bu bölümde şöyle dolaşacağım adayı. Bir dahaki bölümlerde eğer isterseniz bir kulübe yapacağım. Biraz yerleşeceğim. Evet. Ama şimdilik isterseniz bunları da toplayabiliyoruz galiba. Bunlardan ilaç yapabiliyoruz. Yoksa hayır, işaret yok demek ki sadece göstermelik yani.